Suriye'de on yıldır süren kriz nedeniyle yüz binlerce kişi öldü ve milyonlarca kişi de evlerini terk etmek zorunda kaldı. Devlet Başkanı Beşar Esad sona eriyor gibi görünen iç savaşta zafer ilan etti. Ancak hükümet güçlerinin Suriye'nin kuzeyindeki İdlib ve yakınındaki bölgeleri kontrol eden muhalif gruplarla hala çatışıyor olması nedeniyle bazılarına göre savaş bitmiş değil, sadece donmuş durumda. Suriye'deki on yedi milyon beş yüz bin kişilik nüfusun dört milyonu bu bölgede yaşıyor. İdlib'de her hafta Esad hükümetine karşı protestolar düzenleniyor. Göstericilere göre başlattıkları devrim devam ediyor.
iki bin on birdeki taleplerimiz hala geçerli. Rejim ve güvenlik güçleri gidinceye kadar geri adım atmayacağız. Evlerimizden zorla çıkarılmayı umursamıyoruz.
İdlib bölgesinde birçokları Esad yönetimi altında asla güvende yaşayamayacaklarını söylüyor. Bölgenin büyük bölümü Heyet Tahrir Şam adlı bir grup tarafından yönetiliyor. Heyet Tahrir Şam kendini Suriye Ulusal Muhalif Gruplarının karışımı olarak tanımlıyor. Ancak grup El-Kaide bağlantıları nedeniyle A B D ve başka ülkeler tarafından terör örgütü olarak kabul ediliyor. Heyet Tahrir Şam'ın amacı Esad'ı ve uluslararası müttefiklerini Suriye'den çıkarmak.
نحن ننظر للمسألة كثورة سورية.
Biz devrim yapıyoruz ve suç çetelerini ülkeden atmak istiyoruz. Esad ordusunun, İranlı milis güçlerinin ve Rus işgalcilerin Suriye'den çıkmasını istiyoruz.
Türkiye de bölgedeki diğer isyancı grupları destekliyor. Uzmanlara göre Suriye'de herhangi bir siyasi veya askeri çözüm büyük olasılıkla Türkiye'nin muhalif gruplar adına atacağı adımlara, Rusya'ya ve İran'ın Esad'a verdiği desteğe bağlı olacak. Şu anda Suriye'de topyekün bir savaş olması muhtemel görünmüyor. Çünkü böyle bir savaş milyonlarca Suriyelinin Türkiye sınırına dayanmasına yol açar. Uzmanlara göre şu anda üç milyon beş yüz bin Suriyeli mülteciye ev sahipliği yapan Türkiye, sınırlarını yeniden açmak yerine Esad ve müttefikleriyle savaşabilir. İdlib halkı milyonların aç ve evsiz yaşadığı mevcut durumun sürdürülemez olduğunu söylüyor.
وخسرنا كل شيء، خسرنا كل شيء.
Her şeyimizi kaybettik. Ekonomi, eğitim ve yargı sistemlerimiz çöktü.
Şuayip on yıl önce ayaklanmanın özgürlük ve adalet rüyasıyla başladığını, ancak bugün Suriye'de çektikleri acılar yüzünden ruhunu kaybetmiş bir halk gördüğünü söylüyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.